Merhaba. Uzun zamandır bıraktığım kitap önerileri videolarıma geri döndüm. Çok zaman kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Bugün sizlere 4 tane çok güzel roman, beni çok etkileyen 4 adet roman, bir tane de kurgu dışı önermek istiyorum. İlki bir ilk roman. Zekeriya Çetin'in kaleminden uzun zaman önce, yazarını da çok iyi tanıdığım bir roman bu. Beni çok etkiledi uzun zaman önce. Geçmişimizdeki yaraların, travmaların ilerleyen yıllarda bizim hayatımızı nasıl etkilediğini öyle güzel anlatıyor ki romanı okurken çok kısa bir roman, hemen okunur aslında fakat hemen okuyamadım. Çünkü çok çarpıldığım noktalar oldu. Böyle bir derin nefes alıp bırakıp ertesi gün tekrar döndüğüm birkaç bölüm oldu. Kendi hayatınızı tabii sorguluyorsunuz. Ne yaşadınız? O yaşadıklarınız bugünkü hayatınızı nasıl etkiliyor? Ana kahraman Selim'in hikayesini okurken çok başka noktalara gidiyorsunuz kendi hayatınızda da. Selim evli bir adam fakat hayatının bir noktasında bir genç bir kadına çekim duyuyor, aşık oluyor. Ama aslında o kadına çekim duyması sonrasında o kadınla yaşadıkları, eşiyle yaşadıkları her şey ve her şey aslında çocukken annesiyle ve babasıyla yaşadıklarının, o zamanki travmalarının bir iz düşümü. Onlar sebebiyle aslında oluyor bütün bunlar. Çok başarılı buldum. Yani bir ilk kitap olmasına rağmen çok iyi yazılmış, çok iyi kurgulanmış ve o duyguyu size çok inanılmaz güzel aktaran bir kitap. Çok başarılı. Bir diğeri, bu yeni bir kitap değil, yıllar önce çıkan bir kitap piyasaya fakat ben yeni okudum. Prens Prensesi Sevmedi, Filiz Aygündüz'ün. Bu da çok güzel bir kitap ve değersizlik duygularıyla dolu, kendine hiçbir inancı olmayan, kendine değer vermeyen, değersiz olduğuna inanan bir kadının bir erkeğe aşık olup nasıl işte zamanında annesinden babasından alamadığı o değeri, o değersizlik duyguları yüzünden aslında bu adama çekiliyor bu kadın da. O duygu yüzünden nelere katlandığını, o aşk ilişkisi sırasında neleri göğüslediğini okurken kalbiniz sıkışıyor bu romanda da. Ne yazık ki çocukken yaşadığımız her şey bizi şu andaki hayatımızdaki her şeyi etkilemeye başladı. Yani seçimlerimizi, beklentilerimizi, tepkilerimizi, davranışlarımızı. Ben zaten bu konularla da çok ilgili olduğum için özellikle bu tarz romanlar beni çok etkiliyor. Bir diğeri Sıfır Noktasındaki Kadın. Bu romanı bana İngilizce çevirmenim Rakesh önermişti. Mutlaka oku, çok beğeneceksin diye. Hakikaten de okudum. Mısırlı bir hayat kadınının hikayesini anlatıyor. Bir gazetecinin ağzından.
İdama mahkum olmuş bir hayat kadını bu. Onunla da röportaj yapmayı başaran tek gazetecinin ağzından okuyoruz aslında kadının hayatını. Fakat okurken diyorsunuz ki yani bu erkek egemen sistemde doğru olan ne, ahlak ne, neye göre ahlak, neye göre değil, neye göre günah, neye göre sevap. Kadını bu yola düşüren sebepler, bu mu o zaman ahlaksız yoksa onu bu yola düşürenler mi ahlaksız diyorsunuz. Pek çok şeyi sorgulatıyor size. İnce bir kitap ama çok sorgulatan bir kitap. Çok güzel bir roman bu da. Bir diğeri, <laughs> kitabın kapağını ne yazık ki köpeğim yedi. Grangé sondan bir önceki kitabı galiba bu, Mermer Adam. Ben Grangé'nin bütün kitaplarını okudum. Çok severim çünkü. Hem polisiye kurguyla, gizemle, işte psikolojiyi birleştirmesi, mistik ögeleri birleştirmesi biraz da bana yakın zaten yazım tarzı. O yüzden de çok seviyorum ayrıca. Fakat bu romanı Nazi Almanya'sında geçiyor. Bir cinayetler silsilesi araştırılıyor. Fakat tabii o dönemdeki Almanya'yı, o dönemdeki sosyolojik atmosferi, politik gelişmeleri hepsini okuyorsunuz. Öyle güzel kurgulamış ki o betimlemeler falan sizi sizden alıyor. Kalın bir kitap ama çok hızlı bitiyor. Bu da bu tarzı beğenenler için önereceğim bir kitap. Bir diğeri ise Travmayı İyileştirmek, bir kurgu dışı Yasmin Lee Coren'in. Aynı yazarın anne ve çocuk ilişkisini anlatan bir başka kitabı daha vardı. Şimdi ismini unuttum. Mutlaka bakın. O da çok iyi bir kitaptır. Burada da aslında travmanın hayatımızı nasıl etkilediğini, travmanın aslında ne olduğunu, nasıl davranışlarımızı, beklentilerimizi, seçimlerimizi, tepkilerimizi, her şeyimizi nasıl etkilediğini çok güzel anlatıyor. Ve örneklerle ve çeşitli küçük böyle çalışmalarla sizi bazı şeylerle yüzleştiriyor. O yüzden çok güzel kitaplardan birisi benim için. Son dönem okudum bunu. Annenin Duygusal Yokluğu bu arada. Yazarın bir önceki kitabı Annenin Duygusal Yokluğu. Eğer onu da okumadıysanız mutlaka okuyun. Çünkü anneyle olan ilişkimiz bizim kim olduğumuzu belirleyen yegane şey aslında. Çünkü bizim ilk ilişkimiz, hayattaki ilk ilişkimiz annemizle, babamızla değil, ilk ilişkimiz annemizle. Bu yüzden annemizle her ne yaşadıysak şimdiki bizi olmamızı sağlayan şey de aslında bu. Evet, videoların devamı gelecek, merak etmeyin. Bazen bana böyle kızıyorsunuz, niye çok az video çekiyorsunuz, ne oluyor diye. Bir çekiyorum sürekli, sonra ara vermek zorunda kalıyorum. Çok yoğun bir hayatım var. Çok fazla şeyle ilgilenmem gerekiyor. Romanı tamamlamaya çalışıyorum. Çeşitli eğitimler veriyorum. Çocuklarım var, onlarla ilgilenmem gerekiyor. Ve sosyal medya gerçekten emek isteyen bir şey. Sizlerin hepinizi, hep herkesi çok seviyorum. Buradaki ailemi, hepinizi tek tek çok seviyorum.
Keşke zamanım olsa da daha çok zaman ayırabilsem gerçekten. Elimden geleni yapıyorum. Umarım beni affedersiniz. Böyle ara ara küçük aralar veriyorum ve sonra geri dönüyorum. Bu kadar geliyor elimden. Elimden bu kadar geliyor. Ne yapalım? Fakat romanı tamamladıktan sonra inşallah yeni yılın ilk aylarında bitirmeyi planlıyorum. Sonra üzerinden geçeceğim. Biraz daha rahat olacağım. Belki o zaman daha fazla istediğiniz gibi daha çok, daha sık sık video çekip paylaşabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.